Her şeyden biraz kalır. Demlikte biraz çay, yüreğinde uhde, yarım kalan sigara. Kuş kanadında biraz kırıntı, biraz hüzün. İnsanda biraz acı, sinemde yeşeren sevda. Biraz yaram var, o da izi kalır. Sevmeler eksik, beklenen uzak kalır. Gökyüzü biraz maviden, biraz gülen gözden mahrum kalır. Kalır, kalır da umuda çeyrek, sevmeye yarım kalır. Bir bütün olamadık ömrüm. Sesimizi ve özlemlerimizi duyarlar da bilerek uzak kalır. Ömrüme, gönlüme.